Çiftçi dostu Çetinoğulları Tarım sunar. on altı Kasım iki bin yirmi üç Perşembe, Kumluca Merkez Toptancı Sebze fiyatları. Domates on iki lira, yuvarlak domates on altı lira, oval domates yirmi lira, charlie biber yedi lira, acı charlie biber yirmi beş lira, sivri biber on dört lira, kıl sivri biber on altı lira, kılçık sivri biber yirmi iki lira, üçburun köy biberi on iki lira, dolma biber on lira, kapya biber yirmi yedi lira, şili biber kırmızı otuz lira, şili biber yeşil yirmi sekiz lira, jelibon biber yirmi lira, kampari biber yirmi lira, cin biber yirmi sekiz lira, salatalık dokuz lira, silor salatalık on lira, dikenli salatalık on beş lira, patlıcan altı lira, topak patlıcan on lira, oval patlıcan on üç lira, kabak on üç lira. Çiftçinin dostu Çetinoğulları Tarım sundu.